Merhaba arkadaşlar, şampiyon testimiz çözümlerine geçiyoruz. Demiş ki yarıçapı R olan bir çemberin içerisinde O noktasında dönebilen bir düzlem ayna yerleştiriyor. K'da bulunan cismin görüntüsü ayna saat yönü tersine 45 derece dönerse. Şimdi arkadaşlar K'daki cismin görüntüsü nerededir? Sonuçta cisim görüntü ne olacak? Aynaya göre simetrik olacak. Yani görüntü başlangıçta ne olacak? Burada olacak. Daha sonra biz ne yaptık? Aynayı saat yönü dönme yönünün tersine, yani bu yöne doğru 45 derece döndürdük. O zaman şurası 45 derece dönünce ayna şu konuma gelecek. Bu sefer görüntü ne olacak? Görüntü ayna eksene göre simetrik olduğu için tam şurası 45, 45 derece olduğu için. Cisimden bu aynaya dik çizin. Geldiğiniz mesafe kadar devam edin. Devam edince ne olacaktır? Görüntü buraya gelecektir. Veya bunu şu mantıktan düşünebilirsiniz. Aynayı ne tarafa kaç derece döndürürsem görüntü ne yapardı? Görüntü aynayla aynı yöne dönerdi ama iki kat, yani 90 derece dönecek. Dolayısıyla görüntü kaç R yol alır demiş. Görüntü başlangıçta buradaydı. Şimdi ise ne yaptı? Buraya geldi. O zaman şu mesafe ne kadar olacak? İşte 90 derece olduğu için R, R olduğu için R kök 2 olacaktır. Yani kaç R yol alır demiş. Kaç R yol, şimdi biz yer değiştirmeyi bulduk. Bize ise alınan yolu soruyor. Dolayısıyla aldığı yol skaler, yani şu gittiği mesafenin burası olacak. Yani çemberin çevresinin 4'te 1 olacak. Çemberin çevresi 2 pi çarpı r ise bunun 4'te 1'ini alırsak ne olacaktır? Pi r bölü 2 olacak. Pi'yi de 3 al dediği için 3 bölü 2 r olacaktır. Cevabımız Edirne. Kaç r yer değiştirir deseydi o da kök 2 r olacaktı. Seher içi yüzeyi parlatılarak şekildeki bükülmüş metal levhaya mavi ışık yayan lazerle asal eksene paralel tutuyor. Yani çukur ayna haline getirmiş. Paralel gelen nereden geçer çukur aynada? Odaktan geçer. Tepe noktasından D kadar uzaktan geçiyor. Yani odak uzaklığından bahsediyor. Arkadaşlar küresel aynanın odak uzaklığı neye bağlıydı? Sadece eğrilik yarıçapına. Yani bu küreyi bir sonuçta bu aynayı bir küre gibi düşünürseniz onun eğrilik yarıçapı merkeze veriyordu. Onun yarısı da odak uzaklığını veriyordu. D uzaklığının artmasını, yani odak uzaklığının artmasını istiyor. O zaman tek yapacağımız nedir? O kürenin eğrilik yarıçapını büyütmektir. Yani gelen ışığın rengi, ortamın kırılma indisi, aynanın yapıldığı maddenin kırılma indisi önemli midir? Değildir. Mesela metal levhayı suyla dolmuş havuzun içine koysa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yine para gelen yine aynı yerden geçer. Mavi lazer yerine kırmızı lazer kullansa yine hiçbir şey olmaz. Yine paraya gelen yine aynı odaktan geçer. Ama ok yönünü biraz esnetirse, yani ayna bu şekildeyken bunu biraz daha esnetip düz hale getirdiği zaman ne olacak? Şöyle yaptığı zaman. O zaman ne yapacak? Sanki daha büyük bir kürenin parçasıymış gibi olacak. Yani eğrilik yarıçapı ne yapmış olacak? Arttırmış olur. Levhanın sıcaklığı artarsa levha yine genleşir. Genleştiği için bunu bir küre gibi düşün. Kürenin bir parçası gibi. Genleştiği için o küre de büyüyeceği için, yarıçap artacağı için eğrilik yarıçapı yani odak uzaklığı yine artmış olur. Cevabımız Adana olacaktır. Esneme özelliğine sahip plastik levha üzerine alüminyum folyo kaplanıyor. Yani ayna şekline getiriliyor. Şekil 1'deki bükülerek odak noktasına ışık kaynağı. Yani şu anda çukur ayna var ve odak noktasına bir ışık kaynağı koyduk. Saydam olmayan top koyduk. Perde üzerinde sistem var. Daha sonra topun yeri değiştirmeden levha ok yönünde kaynakla topu değiştiriyorum. 2 yani düzlem ayna haline getiriyorum. Sonra 3 tümsek ayna haline getiriyorum. Perdede oluşan tam gölgenin alanı diyor.
Şimdi arkadaşlar tam gölge oluşturan ne olacak? Şimdi kaynaktan zaten perdenin şu kısmı ne yapmıyor? Işık almıyor. Ama bizim için burası önemli değil. Bizim için önemli olan tam gölgeyi. Çünkü bir de burada kaynaktan çıkıp aynadan yansıyıp gelen ışınlar var. Çukur ayna halindeyken ne olacaktır arkadaşlar? Bu çukur ayna olduğu için ve odaktan geldiği için odaktan gelen ışınlar ne yapacak? Paralel gelecek. O zaman şuradan bir paralel ışık demeti varmış gibi ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Yani ne yapıyor burada? Paralel paralel ışıklar geliyormuş gibi düşünün. O zaman paralel gelen bir ışık varsa ne olacaktır? Şöyle ışık almayan bir gölge. Yani aynadan yansıyıp gelen ışınlar paralel ışık demeti olduğu için. Şuradaki cisimle aynı boyutta ışık almayan bir gölge olacak ve hem kaynak hem aynadan yansıyıp gelen, yani görüntü gibi düşünürseniz ikisinden ışık almayan bölge tam gölge olacaktır. Yani tam gölgenin alanı topun alanıyla ne olacak şu anda? Eşit olacaktır. İlk durumda bu. İkinci durumda ne yaptık? Bunu düz hale getirdik. Yani düzlem ayna haline getirmiş olduk. Dolayısıyla kaynaktan gelen ışınlar aynı açıyla yansıttığı için düzlem aynadaki görüntüsü ne olacaktır? Cisme göre simetrik olacaktır. Yani cisim buradaysa görüntüsü burada gibi olacaktır. O zaman ikinci kaynak burada olduğu için buradan ışık almayan bölgeyi çizdiğimiz zaman ne olacak arkadaşlar? İşte şöyle ışık almayan bir bölge olacak. Işınlar uzaktan da gelse giderek açıldığı için artık ne olacaktır oradaki gölge? Topun boyutuna göre biraz daha büyük olacak. Yani ikinci durumdaki gölge topun boyutundan nedir? Biraz daha büyüktür. S2 daha büyük olacak. Şunları sileyim. Üçüncü durumda da tümsek ayna haline getirdik. Şimdi tümsek ayna haline getirince tümsek aynadaki görüntünün özelliği neydi? Odakla ayna arasında oluyordu ve mutlaka cisme göre daha yakında oluyordu. Yani şu tümsek aynaysa, şurası bizim kaynağımızsa, buradan gelen ışınlar tümsek ayna dağıttığı için mutlaka daha yakındaymış gibi. Yani şu mesafedeyse bu D'den daha yakında olacak. O zaman tümsek haline gelince ne olacak? O ikinci görüntü, yani şurası ikinci bir görüntü gibi davranırsa, o ikinci görüntü biraz daha yaklaşmış gibi olacak. Görüntü yaklaştıkça buradan ışık almayan bölgeler giderek ne yapacaktır arkadaşlar? Sonuçta kaynak yaklaştığı için o ışık almayan bölge giderek daha da genişleyecek, açılacak. O zaman ne olacaktır? İkinci, evet toptan büyük ve hatta ikinci durumdan daha büyük bir ne olacaktır? Gölge olacaktır. Dolayısıyla tam gölgenin boyutları 3 büyüktür kimden? 2'den. 2 de büyüktür kimden? 1'den. Bir durumda da zaten topla aynı boyutta ne olmuş olacak? Bir tam gölge oluşmuş olacak. Cevabımız Adana'dır. KL kutularına şekildeki gelen ışınlar yansıyor. Buna göre ne hangisi olabilir? Bir kere arkadaşlar buradan gelen ışık düzlem ayna olsa ne yapardı? Aynı açıyla yansıtırdı. Tümsek olsa bunu daha çok dağıtırdı. Ama bu toplamış. Topladığına göre K kesinlikle nedir? K kesinlikle çukurdur. L'ye gelen ışık ne yapıyor? Gelen ışık dağıtıyor, bu şekilde yansıyor. Ha, şu uzaklıkla şu uzaklığı bana vermiş mi? Vermemiş. Yani şu mesafe A, şu mesafe B desem. A, B'ye eşitse mesela bu düzlem ayna olabilir. Çünkü düzlem aynanın özelliği kaç dereceyle geliyorsa aynı açıyla yansıttığı için ne kadar uzaktan geliyorsa o kadar uzaklıktan geliyor gibi olur. Yani A, B'ye eşitse o zaman L düzlem aynadır derdim ben. Düzlem ayna. Ama mesela B daha küçükse, yani gelen mesafeye göre daha çok dağıtmışsa, o zaman B mesafesi işte A'ya göre daha küçükse bu tümsek ayna derdik. Dağıtmış derdik.
Ama nereden biliyoruz? Belki B A'dan büyük çünkü hani çizim ölçekli falan değil, kafasına göre vermiş. O zaman eğer B A'dan daha büyükse ne yapmış? Biraz toplamıştır. O zaman çukur ayna da ne yapabilir? Olabilir. Ama K kesinlikle nedir? Çukur aynadır. L tümsek de olabilir, çukur da olabilir. Bana olabilirlik sorduğu için üçü de nedir? Olabilir arkadaşlar. Paralel ışık demeti geliyor. Bir cisim var. Bu cismi işte 1, 2, 3 numaralı yerlerden bakınca bu şekilde görüyormuşuz. Hangisine nereden bakmışız? Hangi şekil gözükmüş? Şimdi arkadaşlar burada paralel ışık demeti geldiği için paralel ışık demeti ne yapacak? Bu adamı aydınlatacak. Ama neresini aydınlatacak? Sadece şu kısmını ve onun arka kısmını 3 boyutlu gibi düşünün. Şu ve arka kısmını ne yapıyor? Aydınlatmış oluyor gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu ve arka kısmı aydınlatıyorsa, hatta tam oradan nokta nokta şu sınıra verdiği için tam o sınıra göre çizeyim. Tam şuradan başlamış aydınlattığı bölge şuraya kadar şu kısım aydınlatılmış ve bunun arkası. Şimdi bir numaralı yerden bakan kişi ne yapar arkadaşlar? Bir numaralı bakan yerden bakan kişi sadece topun şu kısmını görecektir. O zaman şu gördüğü kısımda, yani bu kısımda hiç ışık var mı? Yok. O zaman ne yapacaktır? Hiçbir aydınlık bölgeyi görmeyecektir. O zaman hiçbir aydınlık bölgeyi görmeyen kim? Şekil 3. O zaman şekil 3'ün olabilmesi için nereden bakması lazım? 1 numaralı yerden bakması lazım. Peki 2 numaralı yerden bakarsa ne yapar? 2 numaralı yerden bakan adam da topun sadece şu kendine olan şu kısmını görür. Bu kısmı gördüğü için şuradan hafiften ucundan ne yapacaktır? Şuradan bir aydınlık bölge görecektir. O zaman bu kendisine göre bu şekilde gördüğü için alt kısmı burası olacak kendi görüntüsü. Üst kısmı burada. Üstte hafif bir aydınlık bölge olacak. Yani ne gibi olacak? 4 gibi olacak. O zaman 4 dönüşü şeklinde olması için nereden bakması lazım? 2 numaralı yerden bakması lazım. Peki bu gözlemci 3 numaralı yerden bakarsa ne olacak? 3 numaralı yerden bakarsa topun kendisine ait olan şu kısmını görecek. O zaman ne diyecek? O gördüğü kısmın çoğu aydınlık. Sadece şurada hafif altta karanlık bir bölge görecektir. Ama gördüğü kısmın çoğunluğu yarıdan daha fazlası ne olacak? Aydınlık olacak. Yani ne gibi görmüş olacak? Şekil 2'deki görüntüyü elde etmiş olacağız. O zaman 3'ten bakarsak da bu görüntüyü görmüş olacağız. Cevabımız Edirne'dir. Çukur ayna asal eksene yerleşmiş KLM görüntüleri vermiş. Hangisi doğrudur? Arkadaşlar çukur aynada görüntü sanal arkada oluştuğuna göre demek ki bu cismi nereye koymuşuzdur? Bir sanal arkada oluşabilmesi için odakla ayna arasına koymuşuzdur. Ancak odakla ayna arasına koyduğumuz cismin görüntüsü sanal arkada olurdu. Nasıl olurdu? Düz olurdu ve daha büyük olurdu. Hatta işte buradaki özelliği gelen ışık ne yapıyordu? Çukur aynayı topladığı için mutlaka geldiği mesafe göre daha uzakta geçtiği için, hani şurası A birimse şurası B birimse B her zaman A'dan büyüktü. O yüzden görüntü de zaten cisimden ne oluyordu? Daha büyük. Yani bu H ise bu H'tan daha fazla oluyordu. O zaman bir kere K'nın görüntüsünün Y olma şansı yok arkadaşlar. Niye? Çünkü uzaklıklar ne? Eşit. Hatta cismin boyu 1, görüntünün boyu 2 ise cismin ayna uzaklığı ne kadarsa görüntünün ayna uzaklığı onun 2 katı olmalı. Yani K'nın görüntüsü burada kimdir? K'nın görüntüsü burada X'tir arkadaşlar.
L'nin görüntüsü nedir? L'nin görüntüsü o aynadan 2 birim uzaktaysa L'nin görüntüsü ne Y ne de X olma şansı yoktur. Yani bu X veya Y L'nin görüntüsü olamaz. Aynı şekilde M'nin de görüntüsü ne yapamaz? Olamaz. O zaman K'nın görüntüsü X'tir. Evet olur. L'nin görüntüsü Y olamaz. Çünkü Y olabilmesi için bir kere tümsek ayna olması lazım. Daha yakında görüntü oluşmaz sanal arkada oluşuyorsa. M'nin görüntüsü X veya Y olabilir mi? Hayır olamaz. Cevabımız yalnız bir Adana olacaktır. Ferda mutfaktaki metalde yapılmış tepsinin düz yüzeyine, parlak metal yemek kaşığına, küresel yapıya sahip dışı parlak metal yapılı termosa bakıyor. Yani bu düzlem ayna. Bu termosun dış kısmı tümsek olduğu için tümsek ayna. Kaşık içine bakarsa çukur, dışına bakarsa tümsek değişebilir. Hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Yemek kaşığının dış kısmı yüzeyine bakıyor. Yani tümsek aynaya bakıyor. Tümsek aynaya baktığında tümsek aynadaki bütün görüntüler neredeydi arkadaşlar? Odakla ayna arasında sanal, düz ve daha küçüktü. Kendisini düz olduğundan daha yakında görür. Evet, daha yakında olacak ki zaten dağıttığı için daha düz olsun. Doğrudur. Metal tepsiden uzaklaşırsa, metal düzlem aynaydı. Düzlem aynanın özelliği zaten neydi? Aynı boyda oluyordu ve aynı eksene göre neydi? Simetrikti. O zaman bu düzlem aynadan uzaklaşırsa görüntüsü de küçülerek tepsiden uzaklaşır. Hayır, görüntüsü de uzaklaşır ama küçülmez. Çünkü düzlem aynada görüntü her zaman cisme nedir? Eşittir. Yanlış, zaten bulduk cevabımızı. Termos yani tümsek ayna. Kendisini olduğundan daha küçük ve düz görür. Evet, tümsek aynadaki görüntüler neydi? Daha küçüktü ve daha yakındı. Sanal, düz ve daha küçük oluyordu. Doğru. Yemek kaşığının iç yüzeyine yani çukur kısmına bakıyor. Kendini ters ve olduğundan daha büyük olabilir mi? Olabilir. Mesela odakla merkez arasında ise görüntüsünün merkezin dışında da terstir ve daha büyüktür. Olabilir mi? Olabilir. Termosa yaklaşırsa yani tümsek aynaya yaklaşırsa görüntü de yaklaşır ve giderek aynı boya gelmek için büyür ama asla aynı boya ne yapamaz? Gelemez. Görüntüsü de büyüyerek termosa yaklaşır. Doğrudur. Yani burada yanlış olan cevabımız Bursa olacaktır. Çukur aynaya gelen K ışığı şekildeki yolu izliyor. O zaman arkadaşlar baktığınız K ışığı ne yapmış? Gelmiş ve bir daha asal ekseni kesmemiş. Neyi? Uzantısı sanallarda kesiyor. Demek ki bu ne yapmış? Bu mutlaka odaktan daha yakın bir yerden gelmiş. Yani ben X noktasının kesinlikle odak uzaklığından daha küçük olduğunu biliyorum. Çünkü cisim odaktan daha yakından gelirse ancak bir daha asal ekseni kesmiyordu. Yani şu mesafeye X desem X kesinlikle odaktan daha küçük. Odak nerede? Bunun dışında. Ama nerede? Bilmiyorum. O zaman L'nin izlediği yol hangisi gibi olamaz? Mesela L tam odaktan geliyorsa paralel gidebilir. Yani L'nin geldiği yer odak olabilir. A olabilir. Veya L'nin geldiği yer odağın çok daha dışında bir yer olabilir mi? Olabilir. Ama arkadaşlar odağın çok daha dışında bir yerde olsa. Şimdi şuradan gelen ışın bu şekilde. Hani L'nin ışığını yorumluyoruz arkadaşlar. Şöyle düşünün.
O zaman bu nerededir? Merkezin dışından gelen odakla merkez arasında gider hikayesidir. Yani çukur aynaya ben işte size bir ışık versem, şuradan gelen bir ışık çizsem. Sonra bu hatta sorudaki gibi buradan gelsin ve böyle gitsin. O zaman buradan gelen ışık bu şekilde gidiyorsa sen bana ne dersin? Aa, hocam merkez burada bir yerdedir. Ve merkezin dışından gelen nereden gider mutlaka? Odakla merkez arasında. O zaman asal eksenin kestiği yer yine odağın dışında olmak zorunda. Ama bu adamın odağı x'in daha dışarısındaydı. Yani odağın şuralarda bir yerde olma şansı yok. O zaman Bursa olamayacağını zaten söyleyebiliriz. Bu olabilir mi? Olabilir. Odak şuradadır. Merkez buradadır. Sonuçta odak x'in dışında bir yerde olabilir. Bu olabilir mi? Olabilir. Odak şurada bir yerdedir. Sonuçta x'in daha dışında bir yerde olacak. Olabilir. Bu olabilir mi? Burası merkezdir kendi üzerine geri dönmesi için. Odak nerededir? Uzaklıkları bana kafasına göre vermediği için odak da belki şöyle bir yerde hani pek benzemese de olabilir mi? Niye olmasın? Sonuçta burada olamayacak bir tane şıkkı bulduk zaten. Yani kesinlikle burada cevabımız izleyemeyeceği yol Bursa olacaktır. Çünkü buradan gelip merkezin dışından gelip odakla merkez arasına gidiyorsa bu ışığın mutlaka odağın daha dışından geçmesi lazım. Ve odağın x'in daha dışında olduğunu bildiğimiz için Bursa bizim cevabımız olacaktır arkadaşlar.